Merhaba. Ve evet, ikinci bölümle sizlerleyim. Bir aydır kurgu dosyasını açmadığım için ne tür bir olay örgüsü kurduğumu ben de hatırlayamadım. Bu yüzden hızlıca bir ay önce kurguda ne yaptığımı anlatıp devrenin şu anki haline geleceğim. İlk olarak Paint üç D ile pompa sisteminin taslaklarını çizmeye başladım. Taslağı çift yön çalışan pompa üzerine kurduğum için taslak çöpe gitti. Çünkü aldığım pompa tek yönlüymüş. İnsan bir kontrol eder. Bu arada Charger'ın son hali. Mavi ve beyaz led ile sıvıyı aydınlatmaya çalıştım ama güzel durmadı. Mavi sıvıyı musluk suyu ve Faber-Castell keçeli kalem mürekkebiyle yaptım. Sıvının dolduğu tüpleri yaparken bıçağım kırılıyor. Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorum. Şişenin başını da kesiyorum ama iyi şekilde izole edemediğim için ileride tekrar yapıştırıyorum. O da olmuyor ve başka şişeye geçiyorum. Videonun devamında da değineceğim zaten. Buraları keserek gereken hale getiriyorum. İlk videoda gösterdiğim musluk başları. Onları çıkarmak durumunda kaldım çünkü sızdırmasının en büyük sebeplerinden biriydi. Zaten hepsini birleştirince gördüm ki gözükmüyormuş bile. Tabi bunu fark edene kadar gereksiz birçok uğraşa girdim. Mesela şu sarı renkte olan kavisli yerin içini tamamen tutkal ile kaplamak gibi. Olmadı. Bunun üstüne silikon ile doldurdum. Yine olmadı. Ben de baştan yapmaya karar verdim. Dediğim sorunlu parçayı çıkarıp kestiğim parçaları tekrar yerine yapıştırdım. Yine olmadı. Deneyimsizlik işte. Başka yol bulana kadar elektronik kısmına odaklandım. Hayatım boyunca elektrik elektronik konusunda düğmeye bas led yansın, yazılım konusunda ise komut istemcisinde çalışan hesap makinesi harici bir şey yapmadığım için Arduino'da zorlanırım diye düşünmüştüm. Ama sandığımdan çok daha basitmiş. Tinkercad de işin içine girince öğrenme sürecim daha da hızlandı diyebilirim. Ve bir haftada ortaya böyle bir şey çıkardım. Önce ortadaki yeşil led, sonra sağdaki sarı, soldaki sarı ve kırmızılar. Aynı oyundaki gibi. Şimdi geldik bu anlattıklarımdan bir ay sonraya. İlk olarak bahsetmek isterim ki sıvının içinden geçtiği boruları biraz elden geçirdim. Hala tam bitmedi gerçi. Çünkü sıvıların bulunduğu tüpler için daha iyi şişeler buldum. Eskiden şöyle bir şeydi. Şimdi ise yerine Listerine aldı. Reklam gibi oldu. Gördüğünüz gibi borular eski şişenin ağzına küçük geldiği için yalıtım sağlamak zor oluyordu. Ama yeni şişede böyle bir sorun yok. Çapları neredeyse aynı. Gelin bir de devre tarafına göz atalım. Yapmak istediğim şey çok açık ve net fakat nasıl yapacağımı bir türlü bulamadım. İstiyorum ki butona basıldığı süre boyunca belirlediğim eylemler gerçekleşsin ve butona basmayı kestiğimizde kod hangi aşamadaysa o kısımda sabit kalsın. Yani daha da basit anlatayım. Butona bastım, birinci led yandı, ikinci led yandı, üçüncü led yanmadan ikinci leddeyken butondan parmağımı çektim ve ikinci led yanmaya devam etti. Tekrar butona basana kadar da üçüncü led'e geçmeyecek. Hangi aşamadaysa o çalışmaya devam edecek.
Tabi kullanıcının ne zaman butondan parmağını çekeceğini de bilmiyoruz. Herhangi bir aşamada olabilir. Önemli olan butona basılmadığında hangi aşamadaysa orada kalması. Bir de tüm bunlar belli bir süre içinde gerçekleşecek. Mesela on saniyemiz var diyelim. Butona basıldığında sayaç başlıyor. on, dokuz, sekiz diye. Butondan parmağımızı çektiğimizde sayaç kaçta kaldıysa orada duruyor ve tekrar basıldığında kaldığı yerden devam ediyor. Bildiğimiz pause resume istiyorum aslında. Neyse, şimdilik bunları da kenara bırakalım ve şu anki yaptığım devreye dönelim. Belki istediğim gibi durup devam etmiyor ama tam olarak oyundaki gibi çalışıyor. Bir tek zamanlama senkron değil. Ki o da pompanın tankı doldurma süresine göre değişecek. O yüzden şimdilik önemi yok. Orada ekranla birlikte şöyle duruyor. Bu da tamam olduğuna göre asıl devremize bakalım. Burada sol üstte gördüğünüz ledler az önce gösterdiğim sistemin bir araya toplanmış hali. Hemen sağ altındaki kırmızı ve yeşil ekran ışığını temsil eden ledler. Yanında sarı olan pompa motorunu temsil eden led. Mavi de sıvı ışığını temsil eden led. Çalıştıralım bakalım. Evet. Böyle olmaması gerekiyordu sanırım. Hemen birkaç ufak düzeltme ve bakalım ne durumda. Bu sefer de led sıralaması doğru değil. Kodda ufak düzeltme daha ve istediğim gibi çalışıyor. Bir de tüm devreyi sadece on iki volt adaptörle çalıştıralım. Böyle de sorun olmadığına göre devam. Bu arada S D kart ile ses verecektim fakat takacak pin kalmadı. Şöyle gösterebilsem. Odaklan hadi. Hadi. Heh. Gördüğünüz gibi. Onun yerine buzzer ekledim. Hiç yoktan iyidir. Şimdi gerçek elemanlarla tekrar deneyelim. Gördüğünüz gibi bir şey hariç her şey çalışıyor. O da sıvı ışığı. Normalde sıvı ışığı işlem başlamadan da önce yanması gerekiyor. Ama devreyi sabah dörtte yaptığım için gözümden kaçması normal. Neyse ki şu an daha normal saatlerdeyiz. O yüzden hata payım da azalıyor. Düzeltelim hemen. Artık işlem başlamadan önce de yandığına göre her şey tamam. Hemen deneyelim. Mükemmel çalışıyor. Tam istediğim gibi. Son olarak pompayı da test edelim. Hop, dikkat. Heh.
Bence oldu ya. Bonus olarak devrem ile oyundaki charger ne kadar benziyor bir bakalım. Yeşil diyotlar yanıyor, pompa devrede, ekran yeşil, mavi sıvı var, kapak açık ve diyotlar kırmızı, pompa durdu, ekran kırmızı, mavi sıvı yok, kapak kapalı. Gördüğünüz gibi her şey aynı sırasıyla gitti. Bir tek senkron değil, o da dediğim gibi pompanın tankı doldurma süresine göre değişecek. Bence iyi bir iş çıkardık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.